Merhaba arkadaşlar. Selamlar, sevgiler herkese. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu korona günlerinde tahmin ediyorum hepiniz stres içindesinizdir. Şu ışıkları yakayım. <clears throat> Ben de iyiyim, idare ediyorum. <laughs> Aynı sizin gibi genelde evde oturmaya çalışıyorum. İşim olmadığı sürece dışarı çıkmıyorum. Bugün yemeklerden sarma yapacağım. Sarma içimi daha önce yaptığımda fazla olmuştu. Onları ben buzluğa koydum kutularda. Şöyle saklama kutularım var, göstereyim. Yıkamıştım şöyle ıslaklar. Şöyle saklama kutularına koymuştum. Onları çıkardım. Şöyle epey epey de kalmış yani, bakın. Bir sürü kaldı. Ondan sonracıma bir de şöyle kemikli etim var. Kaburga. Kaburga mı oluyor bu? Kaburga galiba. Şöyle kaburgalarım var. Ondan sonra bunları da koydum. Ben çünkü kemikli et yemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Etçi bir insanım maalesef. Vejeteryan olamadım. Dediğim gibi özellikle kemikli <laughs> et yemeyi çok seviyorum. Tavuk da seviyorum ama tavuğun da her yerini sevmiyorum. Neyse. Bu arada şunu da göstereyim size. Malum benim oturduğum yerde pek Türk marketi yok. Bir tane yeni açıldı. Oraya gittim geçen. Şöyle yaprak buldum. Kocaman bir kavanoz. 3.99'a almışım. İngiliz parasıyla. Türk parasıyla bilmiyorum şu anda ne kadar yapıyor. Hesaplarsınız artık. Özellikle bu <clears throat> şey Tokat yaprağıymış. Tokat annemin memleketi. Annem Tokat Niksarlı. Onun memleketinin yaprağı deneyeceğim. Daha önce de denemiştim. Birazcık şey kalmıştı, sert kalmıştı. Bir de bunu deneyeceğim. Bu markayı deneyeceğim. Bakalım bu marka nasıl olacak. İnşallah yumuşak olur. Gamze'yi bekliyorum. Şu yaprakları birazcık sıcak suda kaynatacağım. Ondan sonra sarmaya başlayacağım. Sararken de sizinle paylaşırım inşallah. Şimdilik kapatıyorum kameramı. Ondan sonra tekrar açacağım.
Merhaba
Merhaba arkadaşlar tekrardan. <laughs> Gamze ile biz sarma yapmaya başlayacağız. Bu aralar sık yapıyorum bu sarmayı yaprak buldukça. Çünkü daha önceden dediğim gibi Türk marketinden mahrumduk biz buralarda. Şimdi bir tane yakın açılmış. Oradan gittim geçen aldım 2-3 kavanoz.
Bol bol sarma yiyelim Gamze çünkü sarmayı çok seviyor. Normalde kuru patlıcan biber de yapıyorum ama kuru patlıcan biberim kalmadı. Geçen yaz çünkü memlekete gidememiştim. Başka yere gitmiştim tatile, Mersin'e gitmiştim. Bu sene de bu korona yüzünden herhalde gidemeyeceğiz zaten. Biz de oğlanlarla yetinelim. Instagram'da da şey yapmıştım. Paylaşım yaptım. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa sorun, cevaplayayım diye. Eğer sorular gelmezse inşallah bir dahaki videoda, olmazsa siz YouTube videomun altına istediğiniz, merak ettiğiniz şeyleri bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Sohbet ederiz hiç olmazsa karşılıklı. Birbirimizle canlı sohbet edemezsek de böyle bu görüntü sayesinde, telefonlar, kameralar sayesinde birbirimizle sohbet etmiş oluruz. Bu arada yapraklarım iyi sanki arkadaşlar. Bir de pişince bakacağız nasıl duruyorlar. Sağ olsun Gamze de bana yardım edecek. Ama yapraklar birazcık küçük. Olsun. Evet. Al Gamze sen. Evet, yapraklar güzel bir şeye benziyor. Daha öncekiler biraz daha sertti. Sanki böyle biraz şey yapsam, kaba davransam yırtılacakmış gibi geliyor. Allah'tan hazır içim varmış arkadaşlar. Ben gerçi şöyle elimle almayı daha çok seviyorum. Rahat oluyor. Evet, yapraklar gerçekten ince ve hassaslar. Çok nazik davranmam lazım. <laughs> Şöyle küçücük bir şey oldu bakın. Şuraya koyacağım. Sizler ne yapıyorsunuz bu arada? Beni nerelerden izliyorsunuz? Nereden takip ediyorsunuz? Umarım abone olup izliyorsunuzdur beni. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimler gelsin size ben video yüklediğim zaman. Çünkü belli bir günüm yok. O yüzden Size her zaman bunu hatırlatıyorum. Belirli bir günüm olana kadar bu süre böyle geçecek arkadaşlar. Vallahi bunu da böyle yiyesim geldi yani. O kadar ki güzel bir yaprağa benziyor. Pişerken de güzel çıkarsa hep bu yapraktan alırım. Tabi bulursam ama çok küçükler ya. Şuna bakın.
Kimi doyuracak o?
Küçücük. Nasıl kıyıp saracağım şimdi ben bunu?
Ben sararım.
<laughs> Ben sararım. Yok, bunu sarmayacağım. Şimdi dursun bu. Üstüne olmazsa eklerim. Bakın kızım da güzel sarıyor.
Kaç senelik ustayım.
Maşallah maşallah.
<laughs>
Ben her zaman kızıma diyorum ki kızım mutfakta gel bana yardım et. Bir şeyler öğren. Sağ olsun canı isteyince yapıyor, canı istemeyince yapmıyor. Anne ben biliyorum zaten. Şu yemek şöyle yapılıyor, şu yemek böyle yapılıyor. Tamam öyle yapılıyor ama denemek başka değil mi? Deneyip yapmak daha başka oluyor. Bu arada şunu cevaplayayım. Instagram'da daha önceden sorulan sorular benim hakkımda. Kaç senedir İngiltere'deyim? Arkadaşlar ben 2002'de İngiltere'ye geldim. Evlenip geldim. O zamandan beridir böyle gurbet ellerdeyiz. İlk zamanlar çok zorlandım. Ama sonra alıştım. Başka çare yok çünkü alışmaktan başka çare yok. İnsanın ikinci evi gibi oluyor burası. Ve 17-18 senedir İngiltere'deyim. Burada yaşıyorum. Bir tane kızım var. 16 yaşında. Gamze.
Ben.
Adını ben koydum. Gamze. Çünkü Gamze ismini de seviyordum. Bir de benim beyimin Gamzeleri vardı. Onlar çok hoşuma gidiyordu, seviyordum. <laughs> O yüzden diyordum kızım olursa adını Gamze koyacağım. Ve öyle de yaptım. O başka isim söylemişti. Ben Gamze demiştim. <laughs> Son ana kadar, doğum anına kadar hatta o başka isim söylüyordu. Ben yok Gamze Gamze diyordum. Sonra doğunca hadi dedi Gamze olsun o zaman. Gamze koyduk adını.
Öyle de kaldı.
<laughs> Öyle de kaldı. Değiştiremeyiz kızım artık. <laughs>
Bana birisi demişti ki Gamze boş isim değiştir.
Kim dedi onu?
Psikolojik düş... Neydi o adamın?
Niye boş isimmiş canım Gamze?
Anlamı yok çünkü.
Olur mu, anlamı yok. Yanaklardaki şey izler. Bakın bu da ya küçücük.
Bana demişti ki değiştir. Şimdi izliyorsa beni izlemiyordur kesin de.
İzlese de
Demişti ki boş.
İngiliz öğretmen mi?
Yok öğretmen değil. Psikolojik şeyi.
Nerede? Türkiye'de.
Türkiye'de.
Ha.
Boş demişti, değiştir çünkü böyle ileride bir şey çıkmaz demişti.
Tamam da insan doğduktan sonra ismini nasıl değiştirecek? O kendi ismini değiştirebiliyor mu?
Şeyde nedir o şeydi?
Allah Allah, ilk defa duydum. İsmini değiştir. İsim benim bildiğim zor yani. Ve ayrıca Gamze güzel isim. Ben seviyorum Gamze ismini.
Tabii seviyorsun benim çünkü.
<laughs> O çünkü.
<laughs> Vallahi yapraklar minnacık. Kedi bile doyurmaz bu.
Evet.
<laughs>
Yapraklar çok küçük, sanırım bizi zorlayacak epey sararken arkadaşlar. Şöyle kafama göre bir güzel yaprak bulamadım. Senelerdir buradayım. Hangi markette yaprak buluyorsam alıyorum. Deniyorum. Ya sert oluyorlar, ya yırtık oluyorlar, ya hastalıklı oluyorlar. Bir türlü kafama göre şöyle güzel bir yaprak bulamadım maalesef buralarda. Ne yapalım? Gurbetinde bu yanlar işte kötü.
Ama güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar İngiltere ile Türkiye
Arasında 3 saat fark var. İngiltere Türkiye'den 3 saat geride. Bazen paylaşım yapıyorum. Siz geç saatte görüyorsunuz. Çünkü burada saat erken oluyor benim için. Ama hiç olmazsa duruyor videolar. Gene istediğiniz zaman açıp bakabilirsiniz. Havalar da bir şey olmadı. Birkaç gün önce çok güzeldi. Otları falan kestim. İzlediniz mi o videoyu? Bahçenin otlarını falan kestiydim.
İzlemediyseniz.
İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bahçıvan oldum diye. <laughs> Ben bahçe işini çok seviyorum ama inanın ki fırsatım olmuyor yapmaya. Çünkü işe git gel, evin işi. Bir de malum burada sürekli havalar öyle istediğimiz gibi olmuyor. Bir gün güneşse ertesi gün yağmur oluyor. Hatta bugün niyetlendim. Toprak alayım dedim, şey yapayım. Biraz çiçek falan ekeyim, sebze ekeyim.
Ama istediğim gibi çiçek bulamadım. O yüzden almadım. Havaya da güvenemedim. O yüzden yapmadım. İnşallah bir gün şey yaparsam, toprak falan alırsam sizinle onu da paylaşırım. Çiçek ekerim, sebze ekerim. Ben seviyorum çünkü bahçeyle oyalanmayı.
Kimse seni merak etmiyor herhalde. Kimse yorum atmamış.
Evet, Instagram'dan soru sordum. Merak ettiğiniz bir şey varsa sorun diye. Kimse benim merak etmemiş.
Ama kaç defa?
Umarım bir gün merak ederler. Arkadaşlar ben küçük bir sitem yapacağım. Size değil. Şu yaprakları sarıyorum ya. Şu yaprağın küçüklüğüne bir bakın arkadaşlar. Lütfen bu yaprakları hazırlayanlar böyle büyük gösterip kavanozun içine küçük koymayın lütfen. Bak bu küçücük minnacık yaprakla ben şimdi nasıl yaprak saracağım? Para veriyorum ben buna ya. Bunları sarmayın için arkadaşım, sarmayın. Bunları koparmak bile iyi değil yani. Daha küçük, daha büyümemiş ki bu yaprak koparıp satıyorsunuz. İsmini de vermek istemiyorum ama bu kaçıncıdır böyle küçük küçük yapraklar çıkıyor. Sinirlendim valla. Yani bir değil iki değil, kaç tane yaprak öyle küçük küçük çıktı. Bodrum markası. Bakın Bodrum markası. Anne kusura bakma, senin memleketin ama yani ben de para verdim buna.
Evet.
Küçücük yaprak. Ah. Küçücük. Zor.
Ben sarıyorum valla. Nasıl olacak bunlar böyle? Ben şimdi saatlerce bunu sarmayla uğraşacağım.
Evet arkadaşlar, biz sarmamızı sardık. Yapraklar çok küçük olduğu için acayip zamanımızı aldı. Hala sarılacak yaprak var, iç malzeme var ama geç olduğu için ben bu kadarını sardım ve bu kadarını pişireceğim. Gerisini de artık sarıp şey yaparım, sonradan pişiririm. Çünkü karnımız acıktı. Bir an önce bunların pişmesi lazım. Dediğim gibi yapraklar çok küçüktü. Zorlandım yani. Şöyle göstereyim size, bakın. Şunlara bakın. Çoğu yaprakların böyle. Diğerleri en büyük boylar da şu kadar bir şey işte. Zahmet etmişler. O kadar emeğe boş yani, bunlarla tek tek uğraştınız, küçük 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 sardınız.
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Sonra piştikten sonra da açar gösteririm size. Evet arkadaşlar, bizim sarmamız hazır. Yanına Gamze <clears throat> cacık da yaptı.
Ben bu kadar yiyeceğim.
Gamze bir tane yiyecekmiş.
O da bu kadar.
Bakın yanına da ne güzel şeylerini koydum. Kemikli etlerini. Gamze de ben de sarmayı çok seviyoruz. Bize bir tane yetmez. Daha fazla yeriz. Bunun yarısı herhalde bu akşam gider. Çerez gibi yeniliyor çünkü ben ekmek yemiyorum yanında. Bize afiyet olsun. Tekrardan görüşürüz inşallah.